Merhabalar efendim, Kanal 35 ekranlarına hoş geldiniz. Evet, artık 7 Haziran seçimlerine, yani Türkiye'nin önündeki o en büyük tarihe saatler kaldı desek yeridir. Evet, pazar günü tüm Türkiye olarak sandık başına gideceğiz, oylarımızı kullanacağız ve önümüzdeki 4 yıl için yeni bir hükümeti, yeni bir Türkiye'yi belki de konuşuyor olacağız. Evet, bu kanalda, bu programda bugüne kadar milletvekili adaylarımızı ağırladık, il başkanlarımızı ağırladık ve onlarla 7 Haziran seçim sürecini konuştuk. Şu anda da yine stüdyomuzda AK Parti'nin 1. Bölge 5. sıra milletvekili adayı Ozan Ceyhun var. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Evet, 7 Haziran seçimlerine artık saatler kaldı dedik ve pazar günü gerçekten de Türkiye çok büyük bir demokrasi sınavı verecek. Evet, pazartesi günü neyle karşılaşacağız Türkiye'de?
Pazartesi günü 29 Mart tarihinde neler bekliyorsak ve nelerin olmayacağından eminsek, 9 Ağustos 2014'te neler bekliyorduysak nelerin olmayacağından emin değilsek, 6 Haziran akşamı da 7 Haziran'a güvenle giriyoruz. 7 Haziran akşamı büyük bir ihtimalle milletimiz tekrardan istikrardan yana bir karar verecek ve sahip olduklarını yitirmemek için ve bu ülkenin kaoslara, bölünmeye kadar varacak büyük tehlikelere, büyük sorunlara sahip olmaması için AK Parti'yi tekrardan seçecek inancındayım. Çünkü demokrasi sınavı dediğiniz çok doğru. Bu sınav tek sınavlık bir sınav değil. Bu sınav 2002 yılında başladı. 13 yıldır sıra geliyor ve henüz daha bu sınav sona ermedi. Türkiye Cumhuriyeti demokratik Müslüman bir ülke olarak ve ülkesindeki yaşamakta olan vatandaşların gerçekten inanç özgürlüğü, fikir özgürlüğü, tüm özgürlüklerin ilk defa tadına vardıkları 13 yıllık dönemin belki de son sınav, son imtihanı. Çünkü bugüne kadar eski anayasayla, eski bürokratik sistemlerle, askeri vesayetlerle, Fethullah Gülen ihanetiyle, yargı vesayetiyle tüm karşımıza çıkan sorunlarla boğuşarak o sorunlara rağmen ülkeyi buraya kadar getirdik. Şimdi ise bu seçim sayesinde ülkenin yeni bir anayasaya sahip olmasını, o anayasaya sahip olduktan sonra bu ülke için yaraşan, bu ülkede yaşamakta olan insanların gerçekten hak ettikleri, ülkemize layık bir yönetim sistemini benimsemek istiyoruz. Tüm bunların yapılabilmesi için de Tüm imtihanların sonundaki bu uzun sınav sürecinin sonundaki son imtihan, son sınavdayız. Bu sınav gerçekten artık bir diploma sınavı olacak ve ondan sonra önümüzde 4 yıl var. Eğer bu sınav verilemezse Türkiye tarafından önümüzde 4 yıl yok. O zaman bir yıl sonra belki erken seçim olacak, koalisyonlar keşmekeş, belki PKK'nın tekrardan ülkemiz için büyük bir sorun olması, terörle başka tür terörün hortlaması, bir dolu başka sorunlarla karşı karşıya kalacağız. Bunun yanı sıra da cebimizdeki para değerini yitirecek. Sayın Kılıçdaroğlu dün galiba gene bir komik laf etmiş. Bütün her şeyi nasıl sağlayacaksınız sorusuna elimizde 12 yıllık rezerv var demiş. Yani 12 yıl AK Parti'nin tasarruf ettiği, AK Parti istikrarının sağladığı Merkez Bankası stoklarını, döviz rezervlerimizi falan yemeyi düşünüyor herhalde. Yani bunları duyunca bile insanın tüyleri diken diken oluyor. Yani hiçbir vizyonu olmayan, sadece başarılı olanların biriktirdiği paraları yemek üzerine bir iktidar rüyası gören ve özünde de o iktidarı eline geçse ne yapacağını bilmeyenlerin bize karşı rakip olduğu bir 7 Haziran olduğu için ben milletimize güveniyorum. Bizim milletimiz Yunanlılara benzemez. Yunanlılar Yunanistan'da son seçimlerde olduğu gibi her palavraya oy verebilirler ama Allah'tan bizim milletimiz palavralara karnı tok. Onun için palavralara oy vermeye niyeti olmadığından da Recep Tayyip Erdoğan'ı, Ahmet Davutoğlu'nu ve bizleri destekleyeceklerine en ufak bir şüphem yok.
Evet. Evet, 7 Haziran seçimleri için şu anda İzmir'de de iki tane parti lideri bulunuyor. Bir tanesi Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, diğeri de Vatan Partisi'nin yine Genel Başkanı Doğu Perinçek. Nasıl değerlendiriyorsunuz İzmir'deki bu muhalefet partilerinin çalışmalarını?
Ve izlediğim kadarıyla Vatan Partisi çok çalışkan çalışıyor. Gerçekten Vatan Partilileri oturduğum semtte, bir dolu başka yerlerde sürekli koştururken görüyorum. Biliyorsunuz ben Demirtaş Ceyhun'un oğluyum. Onun için babama olan saygımdan Vatan Partisi'ne yönelik olarak çok laf etmek istemem olumsuz yönde. Çünkü babam Vatan Partisi'ni destekleyen, daha önceki adıyla İşçi Partisi olan partinin adaylığını yapmış. Doğu Perinçek'in yakın dostu, en azından onların sahip çıktığı Türkiye'nin bir yazarı rahmetli. Bu nedenle Vatan Partisi'ne yönelik olumsuz konuşmak istemiyorum. Zaten hatta Vatan Partisi gördüğüm kadarıyla da CHP Vatan Partisi mukayese yaptığımızda dürüst olanı. Yani Vatan Partisi ne diyorsa onu yapıyor ve ona göre de vaatlerde bulunuyor. Yani Vatan Partisi gerçek anlamda Kemalist ideallere sahip çıkarken CHP Kemalizmi istismar ediyor. Atatürk'ün adını istismar ediyor. Fethullah Gülen'in emrine girmiş. Bir Amerika'da İsrail'in taşeronluğunu yapan bir tarikatın emrinde ve öyle bir noktaya varmış ki CHP gerçekten terörist PKK'nın Silah zoruyla Kalaşnikov mermisi sıkma tehdidiyle oy topladığı bir ortamda HDP'yi seçin yoksa sizleri öldürürüz, katlederiz, köylerinizi yakarız dediği bir ortamda da HDP'lileri seviyoruz, HDP'liler iyi ki varlar, HDP'liler olmasa zaten bu ülkede bizden hiçbir şey olmaz havasıyla da böylesine CHP'ye ihanet eden bir CHP var. Atatürk'e ihanet ediyor. CHP'ye ihanet ediyor. Milli misak sınırlarına ihanet ediyor. CHP'yi CHP yapan her şeye ihanet eden bir CHP'nin olduğu İzmir'de belki dürüst, namuslu, gerçek anlamda Atatürk'e sahip çıkan, CHP'ye sahip çıkan ve CHP'nin altı okuna sahip çıkanlar için de belki de Vatan Partisi var. Yani o açıdan bakıldığında Sayın Perinçek belki de ilk defa İzmirlilerin CHP'ye oy atmak isteyip de bu sahtekar haline CHP'nin Fethullah Gülen'in emrine girmiş, Fethullah Gülen'in ve İsrail'in piyonu olmuş bir CHP liderliğine oy vermek istemeyenler için belki de bir adrestir.
Evet.
Bunu da çok iyi anlayabilirim.
Evet. Evet, çok yoğun bir çalışma süreci geçirdiniz. Biz de sizi aslında buralarda birçok kez ağırladık. Çeşitli çalışmalarınızla ilgili görüşlerinizi, sizinle vatandaşlar arasındaki o temasları çokça konuştuk. Bugün de Karabağlar'daydınız.
Evet, çok sık gittiğim bir yer.
Evet, orada vatandaşlar sizi sürekli davet ediyorlardı.
Evet.
Yoğun programdan belki o anda vakit ayıramadınız ama daha sonra verdiğiniz sözleri tuttunuz. Yine o vatandaşları tek tek evlerinde ziyaret ettiniz.
Evet.
Dilerseniz o görüntüler var şu anda bizde.
Tabii.
Onlara bir göz atalım. Sonra evet, sonra döndüğümüz zaman evet.
Teyzelerimizi izleyelim. Çok devletin el uzattığı ve AK Parti hükümetinin gerçekten pratikte işte budur AK Parti'nin vatandaşa hizmeti.
Evet. Evet.
Bence o görüntüleri göreceğiz galiba.
Evet, şimdi o görüntüleri görelim.
Evet. Evet.
Evet efendim, haberimize bir göz atalım.
Merhaba size de geliyorum.
AK Parti İzmir Milletvekili adayı Ozan Ceyhun seçim çalışmalarını tüm hızıyla sürdürüyor.
Sizin bir ufak hediyemiz oldu.
Ceyhun aday olduğu birinci bölgeyi neredeyse ev ev kapı kapı dolaşarak vatandaşlarla bir araya geliyor.
Ben AK Parti İzmir Milletvekili adayım. Evet. Adım Ozan Ceyhun. Daha önce Avrupa'da 2 dönem Avrupa Parlamentosu Milletvekiliydim.
Evet.
Cumhurbaşkanımızın yanında çalışıyordum. Şimdi o beni milletvekili olmakla görevlendirdi.
Ceyhun gittiği her evde AK Parti iktidarının İzmir'in önüne konmuş engelleri her şartta aşma azmi ve kararlılığı göstereceğini belirterek gönüllerini fethettikleri vatandaşların yeniden AK Parti'yi iktidara taşıyacağını söyledi.
Bakan Bey tepede yapmak istemesinin bir değeri yok eğer aşağıdaki ekiplerin
Ceyhun, sebebimiz aşk, hedefimizse hizmet dedi.
diyorum hani beklentisi çok olmayan birine bir şeyler bul.
Misafir olduğu evlerde konuk gibi değil, evin bir mensubu olarak kabul edilmek istendiğini rica eden Ceyhun, AK Parti'nin ölçüye gelmez büyüklükteki samimiyetlerin partisi olduğunu söyledi.
Özel kalemim çıkar. Hani ulaşırsınız, şurada yazın.
AK Parti'nin dördüncü kez iktidar olmaya hazırlandığını sözlerine ekleyen Ceyhun, yeni Türkiye yolunda ikinci yarı başlayacak. Seçimler hepimiz için hayırlara vesile olsun dedi.
Yoksa bizim haberimiz olsun, biz organize ediyoruz. Tamam, oldu.
Evet, Ozan Ceyhun'un seçim çalışmaları kapsamından bir kısa kesiti izledik. Karabağlar'da vatandaşların evlerine ziyarete gitmişti. Evet, ne gördünüz Karabağlar'da? Daha doğrusu İzmir'de ne görüyorsunuz?
Daha doğrusu şöyle söyleyeyim, o ziyaretlerden lafı açmak istiyorum.
Buyurun. Evet.
Teyzelerimizi birçok yardıma ihtiyaç duyan insanlarımızı ziyaret ettim. Çünkü gördüm ki devletimiz artık oralara ulaşabiliyor. Ben Avrupa Parlamentosu'nda görev yaptım ama bir yanda da Almanya'da çok uzun yıllar yaşadım.
Evet.
Ve sosyal devletin ne anlama geldiğini biliyorum. Türkiye AK Parti iktidarını tanımadan önce sosyal devlet kelimesi de yabancıydı. Yani sosyalin S'si bile söz konusu değildi. Günümüzde ise bakın o ziyaret ettiğim tüm her yerde devletimiz elini uzatmış. Yaşlı teyzelerimize özel bakım hizmetleri sunuyorlar. Gerektiğinde ayda bir kere bir kuaför gidiyor, yaşlı teyzelerimizin ihtiyaçlarını gideriyor. Yaşlı teyzelerimizin yiyecekti, içecekti, aşevlerini ziyaret ettim örneğin. Karabağlar'da mükemmel bir aşevleri sistemi kurulmuş. İnsanlarımız 3 sefer tasıyla gidiyorlar ve gerçekten kaliteli yemekler alıyorlar ki bugün kendim yine İzmir'de bir cuma namazı sonrası bir başka güzel bir olayın içindeydim. Bizzat kendim orada nohutlu pilavı yedim ve gördüm insanlarımıza sunulan yemeklerin kalitede hiçbir eksiği yok. Kaliteli yemekler sunuluyor. İnsanlarımızın aç kalmaması için özen gösteriliyor. Ve görüyorum ki artık Türkiye'de bir sosyal devlet var. Şunu söyleyeyim, bu bana yetmiyor. Ben bir sosyal demokrat AK Parti milletvekili olarak insanlarımızın aşevine gitmesini de aşmak istiyorum. Yani biz bunu başaralım ki Türkiye'de aşevine gitmeye kimsenin ihtiyacı kalmasın. Ama bugün kabul ediyorum, doyuramıyorsam insanımı ona yemek vermek zorundayım. Sahip çıkmak zorundayım. Elindeki sefer tasını doldurmak zorundayım. Bugün bu aşamadayız. İnşallah yarın 7 Haziran sonrası devam edeceğimiz bu yoldaki ikinci yarı başlıyor diyoruz. İkinci yarıda hedefimiz insanlarımızın artık aşevlerine ihtiyaç duymadığı ve gerçekten evde yemeklerini pişirebildikleri, aşevlerine gitme ihtiyacı duymaksızın karınlarını doyurabildikleri bir Türkiye yaratabilmek. Çabamız bu olacak. Aşevini kuracak sistemi yaratmak çok önemliydi. Onu yaptık. Şimdi ikinci aşamaya geçmek zorundayız. Aynı şekilde teyzelerimiz de mesela bir tanesi gazete okumak istiyordu. Ona reklam olacak ama açık açık söylüyorum. Az evvel kendisine söz verdim. Yeni Asır gazetesine ona abone ettim. Dedim ki İzmir'de olan biteni de okumuş olursunuz. Hani çok hoşuma gidiyor insanlarımızın bunun farkında olması. Yani Karabağlar sokaklarında gezerken insanlarımızın hepsi onlara verilen hizmetlerin farkında, söylenen yalanların da farkında. Yani bir Kılıçdaroğlu'nun palavralarının, o benim yaşlı teyzemin ayda aldığı yardım, ona sunulan hizmetlere karşı hiçbir alternatif olmadığını o teyzem zaten biliyor. Yani o açıdan mutlu ayrıldım hep yanlarından. Çünkü bir AK Parti milletvekili olarak yanlarına gittiğinizde alnınız ak, vicdanınız huzur içinde ve Gerçekten onlar da müteşekkir. Allah razı olsun diyorlar devletimizden ve devletimiz bize bu eli uzatmasını sağlayan bu iktidardan, hükümetten. Bunları, bu duaları almak zaten her şeye bedel ve o duaları edenler zaten bizden oylarını da esirgemeyecekler. Bunun da bilincindeyim. O yüzden İzmir sokaklarında AK Parti milletvekili olarak gezmek, gururla, onurla gezmek anlamına geliyor. Çok mutluyum. Hiçbir CHP'li, MHP'li, sanırım HDP'li, zaten terörist desteği alan HDP'leri hiç artık adam yerine de koymuyorum.
Evet. HDP ile ilgili, evet, HDP ile ilgili bir görüşünüzü almak isterim.
Beni anlayamazlar.
Ne düşünüyorsunuz? HDP'nin özellikle mesela barajı aşıp aşamaması ile ilgili.
Ben HDP'nin artık çözüm süreci falan umurunda olmadığını düşünüyorum. HDP şu anda açıkça çözüm sürecini falan bir kenara itmiş. Hatta ne yazık ki hani oysa anaların ağlamaması, insanlarımızın iç savaş ortamı içinde bir durumda her iki taraftan da gençlerimizin yaşamlarını yitirmemesi çok güzel hedeflerdi. Bunları yapmak için elimizden geleni yaptık ve devam etmeye de kararlıyız. Ama HDP öyle bir havada ki çözüm sürecini falan umurunda değil. Çünkü çözüm sürecine değer verselerdi Ahmet Kayalar'a çatal fırlatan beyaz Türklerin desteğini alıp da biz AK Parti iktidarını sabote edeceğiz diye hiçbir şekilde başarma şansları olmayan, ben hala iddia ediyorum barajı da geçemeyecekler. Başarma şansları olmayan bir yola çıkmazlardı. Demek ki onların asıl hedefi bölünmek, bu ülkeyi parçalamak ve bu uğurda da görüyorum demokrasiyi ayaklar altına alan bir propaganda faaliyeti içindeler. Örneğin Buca'da, Karabağlar'da insanları tehdit ediyorlar. Onları çocuklarını öldürmekle tehdit ederek onlardan oy istiyorlar. Ve bunu yapan bir parti demokrasiye yakışmıyor. Bunu yapan bir parti terörizmi parti propaganda faaliyeti olarak legitim gören ve terörizmden medet uman demokraside bir parti zaten demokrasi açısından bir ayıptır. Ama bu partiyi destekleyen CHP'liler, bu partiye oy verin diyen o Aydın Doğan'ın kalemşörleri ve bu parti destek bulabilsin diye bir takım televizyon programlarında Aydın Doğan'ın medyasında, televizyonlarında habire reklam edilen o Selahattin Demirtaş ki bence Cumhurbaşkanımız onun hakkında en doğru sözleri söylüyor. Tamamen bir palyaço. Bir yandan Batı'da ben barış havarisiyim diye ortalıkta geziyor. Oysa daha 6, 7, 8 Ekim'den eli kanlı vaziyette Kürdün Kürdü vurduğu, öldürdüğü olaylara sebebiyet vermiş bir parti başkanı konumunda. Yani Selahattin Demirtaş gibi bir kişiyi entelektüel olarak tanımlayıp onun barışa bir katkı olduğunu iddia eden bazı CHP'liler, bazı MHP'liler, bazı solcu geçinenler özünde belki de hayatlarının en büyük ihanetini kendilerine ediyorlar ve bu ülkeye ediyorlar. Yani Selahattin Demirtaş ve HDP'si bence artık teşhir olmuş, bu ülkeye hiçbir katkı sunamayacak ve eğer seçimlerden sonra çözüm sürecine devam edeceksek tahmin ediyorum bu iş Selahattin Demirtaş'ta olmayacak zaten. Başka alternatifler gündeme gelecek. Şu an konuşmak istemediğim ama orijinaliyle konuşacağız.
Yani orijinali istismar edip orijinali de kazıklayanla konuşmayacağız. Çözüm sürecini biz direkt orijinaliyle halledeceğiz. Orijinal de zaten eminim ki kendi kitlesine direkt çok daha doğru hitap ediyor. Ve Selahattin Demirtaş gibi biz çözüm istiyoruz maskesi altında bu ülkeyi nasıl parçalarız, nasıl bir Suriye'ye çeviririz, nasıl bir Irak'a çeviririz sevdasında olanlarla da eminim milletimin hiçbir şekilde alışverişi olmayacak. Hatta çok sayıda dinine bağlı Müslüman ve gerçekten Selahattin Demirtaş'ın gerçek yüzünü bilen Kürt vatandaşımız da bu oyunda hiçbir şekilde Selahattin Demirtaş'ın sandığı tarafta olmayacak. O açıdan da içim rahat.
Evet. Evet, 7 Haziran seçimlerine saatler kaldı dedik. Tabii sandıklar da var pazar günü.
Evet.
Sandıkların güvenliğiyle, sandıklardaki görevlilerle ilgili de ne söylemek istersiniz? Ne gibi önlemleriniz var?
Tabii İzmir özelinde biliyorsunuz İzmir'in sandıklarda bir sabıkası var. İzmir sandıklar açısından sabıkalı bir kent. Çünkü sandık güvenliği dendiğinde bazı CHP'lerin, bazı militan CHP'lerin, bazı DHKPC ve benzeri yasa dışı terör örgütü mensuplarının sandık başlarında özellikle kendilerinden olmayanları ürküttükleri, onları bir şekilde sandık güvenliği açısından etkisiz hale getirmeye çalıştıkları İzmir'de hep tüm seçimlerde yaşanmış bir olay. Buna şimdi bir de PKK desteği alan HDP'liler ekleniyor. Bu demektir ki sandıklarımızın başında devletimize büyük bir görev düşüyor. Polisimize sandık güvenliğini sağlamak açısından.
Evet.
Bunun yanı sıra da AK Partililere büyük bir görev düşüyor. Biz artık 7 Haziran günü kefenimizle geziyoruz. Kefenimizi giyip yola çıkacağız. Çünkü 7 Haziran demokrasi açısından çok iddialı bir gün. O gün sandıklar bizim namusumuzdur. Her AK Partili sandığını savunmak zorunda. Ben de dahil olmak üzere. Benim de sandıklardan sorumlu olduğum İzmir'de bir ilçe var. Arabamızla sandık sandık gezeceğiz. Özellikle CHP'li ve paralel yapıdan bazı devlet memurları ki onların kim olduklarını biliyoruz. Hangi sandıklarda görev yaptıklarını biliyoruz. O sandıklara özellikle bakacağız. Emniyet mensuplarımız içinde eğer görevini doğru yapmayan olanlarsa onlara müdahil olacağız. 7 Haziran akşamı İzmir'de seçimi sandıkta düzenbazlık, sahtekarlık yapanlara kazandırmayacağız.
Evet.
Sandıklarda gerçekten demokrasi kazansın diye AK Parti olarak ve AK Partili tüm bireyler olarak demokrasiye gönül vermiş, bu demokrasi için gerçekten canı gönülden yolda olan ve her şeyi pahasına yolda olan insanlar olarak bu demokrasiyi sabote etmek isteyen, tekrardan Türkiye'yi eski haline çevirmek isteyenlerin son umudu sandık sahtekarlığı olduğunu bildiğimiz için onlara da hiçbir şans vermeyeceğimizi bugünden duyururum. Ama tabii özellikle de belirtmek istiyorum. Tüm AK Partili kardeşlerim lütfen sandıklar sayılmaya başladığından itibaren sandıkların olduğu hiçbir noktayı boş bırakmayın. Çünkü her neferimize ihtiyacımız var seçim akşamı.
Peki 8 Haziran sabahı İzmir nasıl bir güne uyanacak?
8 Haziran sabahı inşallah hepimiz İzmir'de Türkiye açısından güzel bir güne uyanacağız. Türkiye'de istikrarın devam ettiği, AK Parti hükümetinin görevini sürdüreceği ve inşallah mecliste de Türkiye'nin geleceğini Türkiye 2023'lere, 2053'lere, 2071'lere taşıyacak bir altyapının hazırlanması için gerçek anlamda Türkiye'nin doğru düzgün hak ettiği bir anayasasının da meclisten çıkarılabilmesi için gerekli sayıda adam gibi adam, kadın gibi kadın vekillerimizin oturduğu bir meclise sahip olacağımıza inanıyorum. Ben 8 Haziran sabahından itibaren bir hafta boyunca İzmir'deki tüm ilçe teşkilatlarımız ve bugüne kadar bana destek vermiş tüm kardeşlerimi, gerekirse çeşitli sivil toplum kuruluşlarını ziyaret etmeye ayırıyorum. 8 Haziran'dan itibaren bir hafta boyunca İzmir sokaklarında ben ve ekiplerim teşekkür ziyaretlerine çıkacağız. Çünkü gerçekten ben insanlarımızın, milletimizin demokrasiye sahip çıkacağından yana en ufak bir şüpheye sahip değilim. Bu demokrasiye sahip çıkanlara da tahmin ediyorum teşekkür borcumuz çok olacak ve çok uzun bir tur atmak zorunda kalacağız. Verdiğimiz sözlerin hepsinde ben bireysel olarak kimlere ne söz verdiysem hepsini de tek tek yerine getireceğimden kimsenin şüphesi olmasın.
Evet. Evet, Ozan Ceyhun belki de önümüzdeki dönemde çok önemli görevler üstlenecek. Özellikle Avrupa ilişkileri açısından, çünkü oradaki deneyimlerinizden de kaynaklı çok büyük bir ihtimalle büyük görevleriniz olacak. Belki de bir bakanlık açılacak. Belki bir Avrupa Bakanlığı'nda sizi belki de bakan olarak oralarda göreceğiz. Bu ilişkiler devam edecek ama Ozan Ceyhun aynı zamanda İzmir Milletvekili olacak. Nasıl bir profil izleyecek Ozan Ceyhun?
İlk önce ben şunu belirteyim. Görevin büyük küçüğü olmaz.
Evet.
Görevin önemlisi önemsizi de olmaz. Görev yani vatan için ise o görevin üstüne hiçbir şey olamaz. Ve ben bir AK Partili olarak diyorum ki önce vatanım sonra partim. Yani önce ülkem sonra partim diyen çizgiye mensup bir Recep Tayyip Erdoğan neferiyim. Bu anlamda görevin gerçekten benim için dün bir belediye başkanı danışmanı olabilirim. Küçükçekmece'de veya Fatih'te. Ardından Dışişleri Bakanlığı'nda bir özel danışman olabilirim. Yarın bana denirse ki gideceksin Irak'ta herhangi bir konsoloslukta, elçilikte şöylesine bir ek görev yapacaksın. Gider onu yaparım. Başka bir gün başka bir görev verildiğinde, yani ülkemiz için hangi görev verilirse bence bir onurdur, şereftir. O şekilde değerlendiriyorum. Bakanlıklar falan filan boş verin. Bunları hiç konuşmayalım.
Evet.
Ben ilk önce İzmir'in milletvekiliyim ve İzmir'in milletvekili olarak İzmir'de yapacağım çok iş var.
Evet.
Gün gelir başka görevler verilirse şundan hiç şüpheniz olmasın, o görevleri de layıkıyla yaparım. Benim için onurdur, şereftir ama benim için İzmir'in milletvekili olmak şu anda benim önümdeki görevlerin en yücesi, en önemlisidir.
Evet.
Ve onu da ilk önce layıkıyla yerine getirmek boynumun borcudur.
Evet.
Peki vaktimiz azaldı. Son olarak buradan seçmenlerinize, İzmir'e ne söylemek istersiniz? Ne gibi bir çağrıda bulunmak istersiniz? Özellikle 7 Haziran seçimleri için.
Pazar günü lütfen herkes sandık başına gitsin ve oy denilen bu demokraside bir vatandaş olarak en değerli silah demeyeyim ama en değerli, elimizde olan en değerli şey bir oydur demokrasilerde. Her vatandaşın bir oyu var ve bu oy doğru kullanıldığında o demokrasinin içinin doldurulması mümkün. Dolu dolu doğru ve tadına varılan bir demokrasi olması mümkün ve o demokrasinin geleceğinin garanti altına alınması mümkün. Eğer günümüz Türkiye'si demokratik, Müslüman, sosyal ve de modern ve de güçlü olan bu Türkiye'nin devam etmesinden yanaysa seçmenlerimiz lütfen pazar günü AK Parti'ye oylarını vermeyi ihmal etmesinler ve hatta tek başlarına oylarını vermesinler, komşularını ikna etsinler, komşularını götürsünler. Bazen 13 yıllık iktidarda normaldir, küskünler filan da olur. Örneğin dün akşam bir ilçemizde küskünlerle beraber bir toplantı yaptım. Onlara da bunu anlattım. Demokrasiye küsülmez.
Evet.
Hele Recep Tayyip Erdoğan'a gönül verenlere sesleniyorum. İl başkanına kızabilirler, ilçe başkanına kızabilirler, belediye başkanına kızabilirler. Her zaman bir partide, teşkilatta kızacak biri vardır. Kızdıran biri de vardır.
Var.
Bunlar doğal şeylerdir.
Evet.
Ama Recep Tayyip Erdoğan'a gönül verenin küsebileceği bir 7 Haziran olamaz. Recep Tayyip Erdoğan'a gönül veren, Recep Tayyip Erdoğan'ı seviyorum diyen, Recep Tayyip Erdoğan bu ülkenin başına gelmiş en mükemmel liderdir ve Allah onu başımızdan eksik etmesin diyen 7 Haziran günü Recep Tayyip Erdoğan'a küsemez, adı küskün olamaz. Kim olursa olsun Recep Tayyip Erdoğan gönüllüsü, sevdalısıysa 7 Haziran günü gitsin ve lütfen oyunu AK Parti'ye versin. Çünkü AK Parti'ye verilen her oy Recep Tayyip Erdoğan'a verilen bir oydur.
Evet. Çok teşekkür ederiz. Bu yoğun programınızda bizi kırmadınız, programımıza geldiniz, konuk oldunuz.
Ben de size teşekkür ediyorum.
Evet, 7 Haziran sabahı evet gerçekten de önemli bir gün olacak. Ama tabii biz sizinle sohbetlerimize devam edeceğiz. Yine bu ekranlardan yine sizi izleyicilerimizle belki de yeni sıfatlarınızla buluşturmaya devam edeceğiz.
İnşallah, İnşallah.
Çok teşekkür ederiz. Evet efendim, programımızın sonuna geldik. Stüdyomuzda AK Parti'nin 1. Bölge 5. Sıra Milletvekili adayı Ozan Ceyhun'u ağırladık. Kendisiyle Türkiye'yi, İzmir'i konuştuk. Bir sonraki programımızda buluşmak dileğiyle şimdilik hoşçakalın.